Yine bir diyalogumuz var. David ve Rose konuşuyor. David diyor ki, "Hi Rose, what's up? Ne haber?"
Evet.
Rose diyor ki, "As usual," hani şöyle böyle, her zamanki gibi.
Aa.
What about you? Ya sen? Fine, iyi. Do you have a plan tomorrow night? I'm going to a rock concert. Would you like to come? Rose bir şey diyecek bize. Sonra David diyecek ki, okay, never mind, see you later. Never mind'ı hatırlıyor musun hocam?
Ehm, Neyse önemli değil tarzında.
Neyse, önemli değil, no problem.
Ha, neyse artık.
Yani Rose <laughs> red mi etti?
Sanırım Rose reddetti hocam. <laughs> Sanırım Rose reddetti. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Üzgün David.
Neyse sağlık olsun. Next time falan tarzında bir şey oldu.
Aynen. Okay, never mind. Hani sorun değil, see you later. Bakalım nerede reddetmiş. Let's meet at nine o'clock. Bir reddetme, refuse yok.
Yok.
I'll come and pick you up.
Aa, olmadı.
Mm-mm. Red yok. I need to ask my dad.
Hmm, ben yani pek olamaz gibi de bir D'ye bakalım.
Olabilir mi? Bir bakalım.
Bir bakalım.
I would love to.
But. Aha David yandın. But'la başlıyorsa yandın.
<laughs> I'll meet my sister. Hani isterdim fakat kız kardeşimle buluşacağım.
Ha, buluşacağım.
I would love to, but. Zaten çok sıklıkla kullanılır. Hani reddederken çok hani e, şeydir, hani isterdim ama hani başka planım var. I have another plan. I would love to but I'll meet my sister tarzında.
Evet.
Is there any problem?
No.
Good. Bir gramer sorusu, preposition sorusu in, to, at, with, for var. Şimdi yine Peter ve secretary arasında geçen bir diyalog. Could I speak? Speak'ten sonra hangi prep'i getirmiştik hatırlıyor muyuz?
Speak to diyesim geliyor. Speak in ya da speak to.
Ee, in var, to var.
<laughs> Cevap speak with çıkartmış. Hatırlamıyorum hocam. <laughs> Hepsi birbirine çok yakınmış gibi geliyor bana.
Bakalım ikinci, aynen ikinci tarafa da bakalım. Peter diyor ki could I speak blah blah blah. Mister Wilson. Secretary diyor ki I'm sorry. He has gone blah blah blah. He won't be back until four o'clock. İkinci tarafta bize yardımcı olacak.
Evet. He's gone. E, hani çıktı gibi bir anlamı var herhalde. Out herhalde.
Hı hı.
Değil mi?
Bir şey diyor, çıktı diyor sanırım. Çünkü diyor ki he won't be back until four o'clock.
Evet. Be back. Evet.
Dörde kadar dönmeyecek, gelmeyecek.
Cevap ya B ya C o zaman.
Hı, ya B ya C. Şimdi Could I speak at Mister Wilson?
Olmadı.
Could I speak to?
O zaman speak to. Evet. To.
Could I speak to Mister Wilson?
To. Speak e, with ile speak to arasındaki fark nedir hocam?
Speak with e, yani daha çok telefon konuşmalarında to e, kullanılır. Hani speak with çok fazla aslında tercih edilmez. O da kullanılır ama to daha e, yaygındır.
Öyle mi? Daha çok kullanılır.
Mesela talk'ta da öyle to kullanılır. Talk to me.
Ha, I talk to you.
Hı hı.
Ha, okay.
Benimle konuş, talk to me tarzında.
Evet, speak to you, talk to you.
Hı hı.
Okay.
I'm, mesela I'm talking to you, seninle konuşuyorum.
Yes.
Genelde speak ve e, talk'tan sonra to gelir.
To kullanılır.
Ve çok sıklıkla kullanılır. He's gone out. <clears throat> Çıktı.
Ha, evet.
Çıktı. Gitti.
Evet.
Okay.
Yani gitti demek bile İngilizce'de bazen phrasal verb'le söyleniyor sanırım. Hani bile değil de bazen bile değil, hep öyle söyleniyor.
E, go out anlamında.
Go out.
Hı hı. Go out anlamında.
Tamam.
Ama mesela go out'u işte arkadaşlarla dışarı çıkıp eğlenmek anlamında da çok sıklıkla mesela e, kullanırız.
Hmm. Evet.
Yine bir gramer sorusu. Burada hem fiilimiz var hem de preposition'ımız var. Fiili neye göre değerlendireceğiz? Tabii anlama da bakacağız.
Hı hı.
Bir de şurada dikkatimi de çeken bir durum var.
Evet.
Does your sister demişiz yine bla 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 playing computer games, yine bir noktacık, her free time.
Hı hı. Hı.
Şimdi İngilizce'de gerund infinitive konusu vardır.
Evet. Evet.
Kendinden sonra ing aldırtan, to aldırtan.
Evet.
Şimdi bir şey dikkatimi çekiyor. Noktacıktan sonra playing gelmiş.
Playing. Hı hı.
Kız kardeşin boş zamanlarında hani bilgisayar oyunu oynamaktan ne diyeceğiz bakalım.
Evet.
Şimdi enjoy var. On'la birlikte kullanılmış. A şıkkında B var. Like'la at'le kullanılmış.
Evet.
C'de want var. In'le kullanılmış ve D'de de yine like var. In'le kullanılmış.
Evet.
Şimdi eğer hatırlarsak enjoy ve like kendisinden sonra verb ing aldırtır.
Evet.
Want'tan sonra <clears throat> to gelir.
To.
O zaman
Like to. Değil mi o da?
e, verb ing yine.
Like'tan sonra hocam?
Hı hı, verb ing.
Verb ing mi yine?
Şimdi C'yi atabilirim.
Evet.
C'yi attım.
Evet.
Şimdi o zaman neye göre değerlendireceğiz? Enjoy da olabilir, like da olabilir ama diğer taraf.
Evet. At sanki daha mı? At hani
Boş zamanında.
evet.
Şimdi yine düşünelim. At her free time.
Şimdi bakalım.
Bir de he,
Bir de enjoy var. Enjoy playing computer games on her free time.
on olmuyor sanki, değil mi zamanla ilgili?
Sanki olmadı.
O uymuyor. Evet.
Does your sister like playing computer games at her free time?
Hani evet.
Bir de D'yi söyleyelim. Does your sister like playing computer games in her free
In her free time daha hani evet.
In her free time. Boş zamanlarında derken in preposition'ını kullanıyoruz.
Zamanla ilgili ne zaman in geliyor diye bir genelleme yapabilir miyiz?
O biraz zor.
Çok çok mu genel?
Aynen.
<laughs> Direkt bunu bileceğiz.
Yani mesela preposition'lar saatse at, mesela işte aylardan bahsediyorsak in June, işte mesela günlerin, e, pardon günün bölümlerine işte in the morning, in the afternoon, in the evening, onlar hep kategorilere ayrılıyor.
Hani saatse işte at five o'clock. Aysa ha evet, anladım. Genel olarak in ama herhalde zamanla ilgili. Yüzde seksen falan hani yüzde yetmiş gibi sal fazla.
Ee, in biraz daha fazla gibi, evet.
Evet.
Aynen.
Yani sallayacaksak in <laughs> çok saçma olur değil mi?
Aslında şey, e, tabii bilmek de gerekiyor ama şimdi e, dizilerden, filmlerden de çok fazla aşina olduğumuz için mesela karar veremediğimiz zaman bir sesli okuduğumuz zaman mesela on her free time ya da mesela at hiç uymuyor gibi.
Bilmek gerekiyor. Uymuyor. Bir tek o'clock olsaydı five o'clock falan hani o zaman oluyor.
At her free time. Aynen, aynen. Zaten şey e, saatleri söylerken at'i kullanıyoruz ama at her free time böyle şey tırmalıyor ama in her free time boş zamanlarında.
Direkt. Evet. Evet. Evet.
Şimdi burada da e, modals'larımız var. Could, can, may ve will. Bu yapıyı hatırlıyor muyuz bakalım? Bu yapıya da çalışmıştık. Tıp tıp tıp. You ask him. Call me.
Evet.
Could you ask him to call me?
Burası daha kolay gibi sanki.
Can you ask him? İkinci taraf mı?
Evet. Hani ask him to hani to call.
Hı hı.
Değil mi? Hani with call, with call olmuyor zaten.
Gibi değil mi? Olmuyor.
With with ikisini eleyip to to.
İkisini eleyelim.
Şimdi buraya may mi gelecek, could mu gelecek?
Şimdi buraya could mu gelecek, may mi gelecek? Could you ask him to call me?
Could'cu daha çok kullanılıyor gibi.
May you ask him?
Olmadı gibi.
Zaten şöyle de bir bilgi verelim. Doğru cevabımız A şıkkı. May'i ricada bulunurken sadece I öznesiyle kullanıyoruz. May I, yani I, e, yani he, she, it, may you, may he şeklinde hiçbir şekilde kullanamıyoruz.
Ha, may I. May you olmuyor. Çok evet, evet,
May I leave a message mesela. May I.
evet, evet.
Sadece I öznesiyle.
Süper oldu hocam bu.
Sadece I öznesiyle. Could'u ve can'i de ricalarda sadece
Ay dışındakilerle mi?
I ve you ile kullanıyoruz.
Öyle mi? Ha, ha, evet.
Ricalarda, polite requestlerde kullanırken. Çünkü e, burada ricada bulunuyoruz. Sadece kullanacağımız öznelerimiz I ve you. Yine he, she, it'i kullanamıyoruz. May'de de sadece I.
Peki he, she, it için ne yapacağız?
Şimdi biz yani ricada bulunurken biz daha çok kendimiz için ricada bulunuruz.
Anladım. Evet. Evet.
Hani bu tarz şeyler, object pronounları kullanabiliriz. İşte could you ask him, hani sorabilir misin tarzında.
Aha, evet.
Ama genelde ricaları kendimiz için ya da hani bir başkasından bir şeyi isteriz.
Evet. Tamam.
Evet. Şimdi bir boşluk doldurma var. İki cümlemiz because bağlacıyla e, bağlanmış. Şimdi cümlemiz şöyle başlıyor. Because she takes care of her health. Ne demek olabilir bu? Sonrasında da nokta noktacıklı olan bölümü cümlemizi anlamca uygun olacak şekilde tamamlayacağız.
Aha.
Because she takes care of her health.
Yani sağlığına dikkat e, ediyor e, ediyor değil mi?
Sağlığına dikkat ettiği için ne yapıyor olabilir?
İçin. Evet.
She likes sleeping.
Buldum. Sağlığına dikkat eden birisi bol bol uyumaz.
<laughs> She goes for a walk every day.
Bak bu olabilir.
Bu olabilir.
Evet.
Bu olabilir.
Bu bir olabilir.
She always works hard.
Çok sağlığına dikkat eden birisi aşırı çalışmaz.
Çalışmaz. She enjoys swimming.
Hani her e, her gün yüzüyor sağlıklı olmak için dese tamamdır da ya yüzmekten hoşlanıyor.
Yüzmekten hoşlanır. Çok genel bir bilgi.
Genel olmuyor.
Olmuyor.
O zaman cevap B.
She goes for a walk every day.
Cevap B.
Because she takes care of her health, she goes for a walk every day.
Şu because sayesinde çözdük yalnız değil mi hocam?
Aynen, aynen. Because sayesinde, <clears throat> bağlacımız sayesinde. Adverbs of frequency, sıklık zarflarımızla ilgili bir sorumuz var.
Hı hı.
Yine cümlenin anlamından, içeriğinden bulmaya çalışacağız.
Evet.
He diyoruz, plays computer games because he isn't interested in them.
Interested in them.
Çünkü onlara ilgi duymaz.
Evet.
Şimdi seldom, hatırlıyor musun hocam seldom'ı?
Seldom'ı bir tek hatırlamıyorum hocam aralarında. Çok nadir mi?
Seldom, nadiren.
Çok nadir.
Hı hı. Seldom, nadiren.
Evet.
He seldom plays computer games. Often, sık sık.
Sıklık.
Sometimes, bazen.
Bazen.
Always, her zaman.
Her zaman.
Şimdi bu cümlenin anlamına uyan sıklık zarfımız seldom sanki, değil mi?
Seldom sanki değil mi? Değil mi?
Çünkü burası olumsuz.
Evet. Evet.
Hani nadiren bilgisayar oyunu oynar çünkü ilgi duymaz.
Çok ilgileniyor. Eğer interested in deseydi always'i çakacaktık.
Aynen, kesinlikle.
Ki genel olarak olan bu.
Aynen, aynen.
<laughs>
Şimdi yine bir bağlaç sorumuz var. Cümlenin anlamına göre bulmaya çalışacağız.
Diyor ki I'm not available now. Full stop. Blah blah. I have time. I'll call you.
Hı.
Şimdi cevaplarımızda hangi bağlaçlarımız var? I have time. I'm not available now. Hani şu an e, müsait değilim.
Evet.
I have time. I'll call you. Şimdi after. Sonra. After I have time.
Aa, hmm. Sanki ben cevabı buldum gibi hocam.
Buldunuz mu?
Evet.
Hangisi?
When?
When I have time.
Değil mi? Zamanım olunca arayacağım seni.
Aynen.
Şu an zamanım yok.
Zamanım olunca I'll call you. Seni ararım.
Evet.
Ama unuturum büyük ihtimalle.
<laughs> Sanki insanın insanın aklına after da geliyor gibi.
<laughs> When I have time.
Ha. After hani zaman bulduktan sonra seni ara. Ama hani o zaman da şey oluyor. Direct translation oluyor. Yani Türkçedeki gibi düşünmek oluyor.
Hmm.
İngilizce düşünmek gerekiyor.
Aynen, aynen. İngilizce düşünmek gerekiyor.
İngilizler zamanım var ararım.
Aynen, aynen.
Zamanım yok. Ha.
Fix fix.
Aynen.
When I have time, I'll call you.
Sanki çok İngilizle tanışmış gibi konuşuyorum ama.
<laughs> When I have time, I'll call you.
<laughs> Gerçi bu bizim Fethiye bölgesi turizm bölgesi olduğu için bol bol tanışıyoruz bu arada.
Aynen, kesinlikle.
Evet.
Dizi, filmler zaten ama Fethiye'nin çok büyük etkisi oluyor.
Evet.
O kulak aşinalığı oluyor.
Evet.